Oluyordur. Evet arkadaşlar, yeni motovlog'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber saat 12'de ben dışarıdayım. Bugün size güzel bir vlog çektim aslında fakat bu mikrofon sesi almamış. İnşallah bunu alır. Eğer almazsa da bir şekil yapacağız yani, bilmiyorum. İnşallah alıyordur. Trafikte bir sıkıntı olacaktı. Ben de o yüzden orijinal egzozunu taktım. Bugün her şey legal abi. Trafikten beni de kaldırdık. Öyle dolaşacağız şimdi, gazlayacağız. Kameranın şarjı ne kadar bilmiyorum yani, en son 50 falandı. Şarjını fullleyip çıktım. Yani ben şöyle evden çıktım abi, Beşiktaş'a indim. Beşiktaş'tan Ortaköy, Ortaköy'den buraya geldim. İşte burada dedim bir durayım bakayım. Sonra ondan sonra aklıma geldi lan, bakayım acaba mikrofon sesi alıyor mu falan diye durayım bakayım dedim. Bakayım, bir baktım videoyu izliyorum. Videoda çıt pıt ses yok, hiç ses yok. Yani bunu artık bir medya mod ve mikrofon değişimi yapmamız şart oldu arkadaşlar. Bunlar da biraz pahalı. Ha, bu arada size söylemeyi unuttum. Ben kamerayı, kaskı komple değiştirdim. Rurock'a geçtim. Bütün her şeyimi Rurock'a taktım. Biliyorsunuz benim AGV'de çok böyle mikrofon patlama falan yapıyordu. Cızırtı vardı, patlıyordu falan. Bunun mikrofonu birazcık kenara bir yere almaya çalıştım ama bilmiyorum. Kesiyor mudur sesi? Orası meçhuliyet. Oğlum sarıyor. Kasisi unutmayalım. Çocuk adam. Bugün iyi eğlendim vallahi abi, motor çok güzel bir şey. <clears throat> Bütün kahrımı bu çekiyor vallahi ya. Sinirimi, stresimi, mutluluğumu. Garibim.
Ay. Ayna gevşedi lan. Maşallah. Yavrum benim be. Yavrum benim be. Mehmet'im oğlum. <laughs> Oğlum çok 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 zevkliydi ya. Hi guys bro. Manyak video. <laughs> Atla bakalım yeğen. Hızlı bir şey olacak, gün olacak. Biraz zor çık.
Oğlum Hasan bir kaza yaptık değil mi?
He?
Hasan bir kaza yaptı.
Arkana bak arkana. Kaza mı yaptı?
Motoru birine veriyor. Yağmurlu havada motor bırakıyor. Burası kırıldı. Burası gitti. Şurası gitti.
İşte öyle herkese vermeyeceğim motoru.
Parasını alacak ama.
Alacak da kanka yani.
Ama oğlum bayağıdır böyle bir motora binmiyorum. Bayağıdır binmiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi nereye gidiyoruz? Kanka Taksim tarafına gideceğiz. Böyle bir gidiş mi var amına koyayım ya? Kral bizim bu ticarileri atlatmamız lazım. Hadi o kolay da bu biraz sıkıntı ya.
Korkma lan.
Oğlum
<laughs> Orası öyle. Oğlum iki kişi bile sarıyor amına.
Dayı.
Ya oğlum biz maganda mıyız? Ne ayna kırması ya? Sikeceğim ama seni de ha. Şu düz yolda frene basanlardan nefret ediyorum abi. Sarıyor lan. Oğlum tutunmuyor, tutunmuyor. Baksana amına. Bak şimdi izle. Kontrol altında. Aa, deliye bak.
Burada bak hatırlıyor musun? Burada geçmiştim.
He, BMW ile.
Burada kamera yok işte.
Olsun kanka, biz maganda değiliz.
Ama buradan geçiyorsan oradan da geçeceksin. Yani adam gitti orada durdu ama.
Oğlum biz düz gitmeyeceğiz. Sağdan soldan gitmeyeceğiz mi?
Ha, ben adama diyorum lan, adam kırmızıya geçti ya.
He, aptal. <laughs>
Oğlum ben de gitmiyorum.
Oğlum hayır bak, buradan kırmızıya geçip orada niye duruyorsun?
Belki soldan git.
Oğlum soldan gitse de durmasına gerek yok ki. Her türlü kırmızıya geçmiş zaten.
Uçuyoruz. Hop ya. Canım derem. GTA mı oynuyorsun kardeş? Oğlum sakin lan, gazlamayacağım o kadar. Bak 5'te bile 50 ile gidiyorum abi, gazı açıyorum, bir çekiş var yani, anladın mı? Bak uzamaya başlıyor bak. Bazen böyle satasım gelmiyor da belki satıp güzel bir motor alırız ya. İşte nasip kısmet her şey abi.